2 gün önce Tayyip Erdoğan biliyorsunuz İspanya'ya gitti, Madrid'e gitti. NATO zirvesiyle alakalı toplantıya gitti. Gitmeden önce havalimanında son sözünü söyledi. Son söz. Dedi ki biz 1. İsveç, 2. Finlandiya teröre, teröristlere, FETÖ'cüsüne, PKK'lısına destek verdikleri sürece bunların NATO'ya alınması noktasında kesinlikle ve kesinlikle oy vermeyiz, onay vermeyiz.
Biz NATO'nun 70 yıllık bir üyesiyiz. Türkiye rastgele NATO'ya katılmış bir ülke değil. Dolayısıyla bu sabah Sayın Biden'la da bir görüşme yaptık. Bu akşam veya yarın tekrar bir araya gelme arzusunu ifade etti. Biz de olabilir dedik. Ve biliyorsunuz dün itibariyle gerek Sayın İbrahim Kalın Bey'i, gerekse Sedat Bey'i biz Brüksel'e gönderdik. Onlar zaten ön görüşmeleri orada yaptılar. Şimdi gidince yapılan bu görüşmeleri de kendilerinden alacağız. Ve bu arada da biz dörtlü görüşmeyi Stoltenberg'in de riyasetinde tekrar yapacağız. Ve burada Finlandiya Cumhurbaşkanı, öbür taraftan İsveç Başbakanı birlikte bu dörtlü görüşmeyi yapıp hangi noktaya geldiklerini göreceğiz. Biz tabii kuru laf istemiyoruz. Biz netice istiyoruz. Artık biz orta sahada top çevirmekten bıktık. Ve şu an itibariyle de bunlar hep laf üretiyorlar, konuşuyorlar. Aynı günün akşamı İsveç Devlet Televizyonu'nda bakıyorsunuz bu terörist başlarından bir tanesi çıkmış. Orada söyleşi yapıyor ve bu söyleşide de bize veriyor, veriştiriyor. Ha, öbür tarafta ne diyor İsveç yöneticileri? Biz diyor şu anda işte bunları terörist olarak bir taraftan kabul etmiyoruz diyorlar. Öbür taraftan Stockholm caddelerinde yürüyüş yapıyorlar. Yürüyüşü yaparken İsveç polisinin kontrolü, denetimi bunların üzerinde ve bu şekilde bu yürüyüşler yaptırılıyor.
Şimdi bir ülke onay vermediği zaman NATO ülkesi başka bir ülke onay vermeyince yeni bir ülke NATO ülkesi olamıyor. Siz de bunu biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı havalimanında son kez tavrını ortaya koyup gittikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu partinin grup toplantısında konuştu. Bu konuya değindi. Dedi ki ya bu dedi sen dedi öyle dedi afra tafra kızıyorsun, bağırıyorsun öyle bilmem ne falan. Ne bağırıyorsun dedi ya. <laughs> Yapacaksan yap dedi. Ne bağırıyorsun?
Efeleniyor ya, Yunanistan'a efeleniyor beyefendi. 2017'de bir konuşma yapmışım burada 2017'de. Ege Adaları'nın 18'ini işgal etti diyorum Yunanistan. Dile getiriyorum. Benim her söylediğime laf yetiştiriyorsun. Şu bir adalar ile ilgili cümle kur diyorum kendisine. İşgal edilen adalarla ilgili bari bir cümle kur diyorum. Cümle dahi kuramıyor. Şimdi ortalık başka yerde, arada bir gidip Yunanistan'a işte beni kızdırmayın, yok gelirim, yok giderim, Suriye'ye yok operasyon yapacağım, yok şunu yapacağım, yok bunu yapacağım. Yapıyorsan yap kardeşim ya. Ne bağırıp duruyorsun? Yapamayacağını ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Sen de biliyorsun.
Ha, çocuk gibi. Ne bağırıyorsun kardeşim? Sesini niye yükseltiyorsun? Tayyip Erdoğan tabii Kemal Kılıçdaroğlu'na bağırmadı. İşte yanı başımızda Suriye'nin topraklarında yeniden palazlanan teröristlere bağırdı. Dedi ki sizin orada varlığınıza müsaade etmeyeceğiz. Yeni bir harekatın sinyalini verdi. Sonra İsveç'e, Finlandiya'ya mesajını verdi ve Madrid'e gitti. Efendim dün akşam işte uzun müzakereler sonrasında mutabakat çıktı. Şimdi ben size o mutabakat metninde yer alan maddeleri okuyacağım. Ve acaba Türkiye istediğini aldı mı? Yoksa bazı cancıkların dediği gibi Tayyip Erdoğan oraya gitti ve bu arada bugün günlerden çarşamba 29'u galiba, 29 Haziran. Şu anda saat 17.52, biraz sonra Cumhurbaşkanı ile 18.45'te Cumhurbaşkanı ile Biden bir görüşme yapacak. O notu düşelim, tamamlayıcı olsun. Şimdi İspanya'nın başkenti Madrid'de Erdoğan gitti, görüştü, liderlerle görüştü ve orada yani görüntülerden de biz gördük yani Türkiye'nin ne kadar onlar için önemli olduğunu net bir şekilde daha gördük. Şimdi Finlandiya Türkiye'nin terörle mücadelesinde tam işbirliği yapacak vurgusu yer aldı. İki ülke Türkiye ile teröre karşı istihbarat paylaşımı yapacak. Metin imzalandı. Metin imzalandıktan sonra artık Türkiye'de bir kesim var. Mesela akşam bazı televizyonlarda Türkiye istediğini aldı.
Mesela Halk TV'de Sayın Öcalan güzellemesi yapılıyordu. Bir tane PKK'nın uzantısı HDP'nin milletvekili çıkmış orada. Sayın Öcalan diyor. Arkadaşlar da orada şirin şirin dinliyorlardı. Yani onların gündeminde ne NATO vardı, ne İsveç vardı, ne Tayyip Erdoğan vardı, ne de başka bir kimse vardı. Şimdi sabah uyandık. Bazı muhalif gazetelerde ya var ya da yok. Mesela ben Cumhuriyet'ten örnek vereyim. Cumhuriyet'te mesela yer almamış bu haber. Sözcü'de zaten başka bir şey yoktu. Evet, Cumhuriyet'te arkadaşlar şimdi bak şöyle göstereyim ben size. Yoktu bu haber. Sözcü'de yoktu. Karar gazetesinde yok bu haber. Mesela Milliyet'te var, Hürriyet'te var, Sabah'ta var, Türk Gün'de var, Yeni Çağ'da yok. Ve böylece söylediğim gibi muhalif gazeteler vermediler. Ama bugün işte yayın yapan, YouTube'da yayınlar yapan bir kesimi takip ettim. Mesela Cüneyt Özdemir Türkiye'nin istediğini aldığını söyledi. Muhalefetin tavrını beğenmediğini söyledi. Muhalefetin bu konuda yanlış yaptığını söyledi. Tayyip Erdoğan'ı da eleştirdi. Niye baştan rest çekti falan filan diye. Sonra o cancığa geçtik. O cancık da <laughs> o cancık başka ya. Ne diyor? Elini büktüler. Pardon, kolunu büktüler. Şöyle bir ulan kolunu, ulan Tayyip Erdoğan'ın kolundan bahsediyorsun lan. Dallama. <laughs> Kolunu 10 kişi sarılsın zor büker de. Büktüler. Şimdi Türkiye'ye dönecek. Ha bir de büküp oturtmuşlar. Bak hele. Şimdi Tayyip Erdoğan işte gazetelerde bakıyor. Kendi söylediğini kendi de inanmıyor ya. Şimdi ekleme yapıyor. Diyor ki kolunu büktüler. Böyle oturttular ama Tayyip Erdoğan diyor kahraman gibi dönecek diyor. Oğlum bu ne turşu, bu ne lahana. Ulan dallama bir kere de ya, bir kere de de ki ya arkadaş bu konu milli bir mesele. Ya bu kadar düşmanla, bu Tayyip Erdoğan'a düşman olabilirsiniz. Ama Türkiye burada istediğini almış. Yani teröristlerin iadesiyle ilgili gereken imzalar atılmış. Orada barınan, para toplayan, insan devşiren, orada işte kadro oluşturup yeni dağlara, oradan dağlara gönderip Mehmetçiğime kurşun sıkan teröristleri artık bundan sonra PKK orada herhangi bir şey yapmayacak. Faaliyette bulunmayacak. Bu diyor ki tabii diyor PKK diyor zaten dünyada yasak ama YPG diyor.
Ya evladım, ya günlerdir sen Tayyip Erdoğan'ı nerenle dinliyorsun acaba ya? Adam diyor ki PKK, YPG, PYD ve yani daha doğrusu şöyle diyor. PKK ve uzantılarıyla, yani YPG, PYD dediği terör örgütü yıllardır bunu dile getiriyor. Tayyip Erdoğan da bu İsveç ve Finlandiya'nın üst düzey başbakan, cumhurbaşkanı, dışişleri bakanı hep de günlerdir bunu söylüyor. Bu diyor ki Türkiye burada hiçbir şey kazanmadı. Çünkü PKK zaten yasaktı. PYD'yi de zaten adamlar terör örgütü olarak görmüyorlar. Ha, mutabakat metni imzalandı. Yılbaşında Finlandiya ve Norveç şeye girdi, meclise girdi. Sonra dediler ki yok arkadaş hadi biz nasıl olsa girdik. Ulan oğlum sen gerizekalı mısın ya? Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir lanet bir adamsın ya? Cancık edim. Ya arkadaş sen, ya cancık dediğimde hakaret olarak anlamayın. Yani normal şartlarda. <laughs> Bu Süleyman'ın lafıdır. Cancık, Süleyman Özışık. Yani hakaret olarak anlamayın. Yani mesela ne diyor? Cancık. Cancık. Sevimli anlamında. Yani sevimli olduğu için yani cancık diyorum. Yoksa kötü bir niyetim yok yani. Haşa. Şimdi ne diyor? Türkiye hiçbir şey kazanmadı diyor. Hain bunlar. Vallahi hain. Billahi hain. İşte anlatıyor. FETÖ diyemiyor. Dili varmıyor. Arkadaşlar var ya yurt dışındaki PKK FETÖ'cü arkadaşları var ya, arkadaşlarımız diyor. Yurt dışındaki arkadaşlarımız diyor. Şimdi bunlara FETÖ, terör örgütü demeye dili varmıyor. Cemaati de diyor, cemaatçileri de getireceklermiş diyor. Allah akıl fikir versin bunlara. Bunlar iyice Türkiye düşmanları olmuşlar. Tamamen düşmanlar olmuşlar.